Arkadaşlar, sonbaharın birbirinden güzel renkleriyle bezenen ağaçları görmektesiniz. Muhteşem görüntüler. Kayın, gürgen, çam, daha farklı ağaçların sarardığı, solduğu güzelim Bolu Dağları'ndayız. Yedigöller'e doğru seyahatimiz devam ediyor. Yedigöller'de birbirinden güzel 7 farklı gölü ziyaret edeceğiz ve o rotada yürüyüş yapacağız, trekking yapacağız. Hem doğanın içerisinde, tabiatın içerisinde, kuş sesleri içerisinde yani yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bu rotaya ilk defa geliyoruz. Daha öncesinde Bolu'nun farklı yerlerinde yürüyüş yaptık ama Yedigöller'de o doğa harikası göllerin içerisinde, ormanlar içerisinde ruhumuzu dinlendirerek kuş sesleri, su sesleri birbirinden farklı ve birbirinden güzel canlıların bulunduğu o güzelim rotada yürüyüşümüze devam edeceğiz. Az kaldı, zirveye geldik ve aşağı doğru süzüleceğiz ve göller başlayacak. Gerçekten biraz yağmur atıştırıyor. 18 Ekim 2025 tarihindeyiz. Yağmur başladı ama olsun. Rotamız belli. Yedigöller. Rotasını kaybeden ve rotadan çıkan bütün seyyahlara selam olsun. Gerçekten Bolu muhteşem. Doğasıyla, birbirinden farklı gölleriyle ve birbirinden güzel tarihi mekanları ve doğa harikası dağlarıyla gerçekten rotadan çıkabileceğiniz bir güzergah ve muhteşem bir destinasyon. Bu rotayı muhakkak ölmeden önce görün diyorum. Türkiye'nin çok güzel ve muhteşem doğa parkurlarından ve tabiat parkurlarından bir tanesi. Bu rotayı kaçırmayın derim. Biraz sonra yürüyüşümüze başlayacağız Yedigöller'de. Akabinde o gölleri ve o sıralı gölleri yürüyeceğiz ve bitirdikten sonra tekrar Abant istikametine devam edeceğiz. Zirvelerdeyiz. Zirveleri düşleyen, zirveleri hayal eden bütün seyyahlara, rotadan çıkan seyyahlara buradan selamlar gönderiyorum. Kalın sağlıcakla. Bolu'nun dağlarından birbirinden güzel tablo gibi ağaç resimler içerisinde, ağaç toplulukları içerisinde hepinizi selamlıyorum. Görüşmek dileğiyle.